Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere İstanbul'dan Muğla'ya taşınıp kurduğumuz hayatımızdan kesitler paylaşacağız. Bugün Saklıkent'teki çiftliğimize hep beraber gidiyoruz. Şimdi çiftliğimize giriş yaptık. Şöyle kapıyı kapatalım. Sizlere bahçemizi göstereyim. Ben sizler için video çekmeye başladığımda bizimkiler de tarladan salatalıkları toplamaya başlamışlar bile gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle bahçeyi gezelim. Burada minik küçük patlıcanlarımız var. Şu tarafa döndüğümüzde rengarenk biberlerimizi görüyorsunuz. Şimdi karpuzların arasına geçtim. Şöyle karpuzlarımızı bir test edelim. Sesi bayağı iyi geliyor. Burada da bamyalarımız var. Bayağı büyümüşler, toplanmaya hazır görünüyorlar. Bu benim oğlum. O da gördüğünüz gibi salatalığını yemeye başlamış. Küçük karpuzları gözünü dikmiş. Burası arazinin orta noktası. Şöyle sizi bir gezdireyim. Bu da yapım aşamasındaki ev. Şimdi salonuna doğru şöyle bir geçiş yapalım. Buradan manzarayı görebilirsiniz. Doğayla iç içe çok güzel bir yerde. Bizimkiler hasılatları topluyor. Bunlar benim ganimetlerim. Dönüş yoluna geçiyoruz. Bizi izlemeye devam edin.